Hoş geldiniz.
Herkese selam. Kaldığımız yerden devam. Mutfaktayız. Işıklarımızı yakalım. Hepsini. Kapımızı kapatalım. Çok ses gitmesin içeri. Bir kızartma yapacağım. Koku da gitmesin. Şunu da açalım. Çok bir etkisi var mı bilmiyorum. Var birazcık. Öncelikle bir... Buzluktan böreğimi çıkarayım unutmadan. Böreğim burada. Bunu buzdolabında eriteceğim bu arada. Ya da burada da kalabilir ya. Sabah 7'ye 8'e kadar dursa yeter. Sonra buzdolabına alırım. Mücverimi hazırlayayım. Malzemelerimi çıkartayım. Dereotumu da çıkarttım. Mücvere dereotu ve kabak sadece. Yumurta. Un. Bu kadar. Önce mücverimi yapsam bir de pişi hamuru yapacağım. Şimdi hazırlayacağım. Sonra işte zeytinlerimi, reçelimi falan filan bu soğukları hazırlayıp buzdolabına koyacağım. Peynir tabağını şimdi mi yapsam? Acaba böyle sulanır mı? Birbirine geçer mi? Karışır mı? Şimdi mi yapsam, sabah mı yapsam çok emin değilim. Ama sabah da yapabilirim. Çünkü ben 7-8 gibi falan kalkarım muhtemelen. 11.30 gibi gelecekler. Yetiştiririm diye düşünüyorum. Bir pişiyi kızartacağım sadece sabah. Bir de yumurta yaparız, o kadar. Sucuk da çıkarttım. Bir dakika. Sucuk da çıkarttım buzluktan. Böreğim buzluktaydı zaten. Şu gece yapıp bir yorum gelmiş oraya. Bebek menüleri. Evet, bebek menüleri. Ben de çok açıkçası bilgili değilim ama bebek menüleri ben yaptıklarımı paylaşırım. Şimdi akşamdan yoğur. Videonun adını okuyorum. Akşamdan yoğur, sabah pişir. Sadece bir su bardağı yoğurt ile çok bereketli pişi tarifi. Bunu izledim. Kayınvalidem ve ben kanalında da 341 bin abonesi var. Güzel. Ve altına gelen 335 yorumun bir kısmını okudum. Çoğu kişi denemiş. Hatta bilinen bir tarifmiş eskilerden. Bunu yapacağım. Yoğurdun oda sıcaklığında olması gerekiyormuş. O yüzden yoğurdumu çıkaracağım. Bir su bardağı yoğurt diyor. Şu yeterli bence. Sulanmıştır suyuyla beraber güzel olur. Şu yoğurt oda sıcaklığında dinlenirken o zaman ben kabak aman neydi onun, mücverimi hazırlayayım. Mücveri de böyle soğuk sunum yapacağım. Ya da belki ısıtırız. O da bir sıcak olur. O da bir alternatif olsun diye ben mücver yapacağım bu arada. Mücverimi de özledim bu arada. Mücver yemeyi de özledim. Biraz canım istiyor. Ve elime bir eldiven giyeceğim. Eldivenin sebebi şu ki kabaktan sonra, kabağa dokunduktan sonra elim pütür pütür oluyor.
Niye beni görüyorsunuz ki? Yaptıklarımı görün. Tuz ekleyelim. Kimyon da çok yakışıyor. Çok az bir miktar. Birazcık da karabiber. Şimdi karıştıralım. Sonra da un ekleyeceğiz. Dereotu az mı acaba? Evet, hazır. Kapıyı bir açalım şimdi. Yağ koyalım tavamıza. Keşke tripodumu alsaydım, değil mi? Bu arada bütün bu dolapları falan bugün temizledim. Şöyle her yer baharat olmuştu. Buraları falan düzenledim. Burası böyle. Düzenledim buraları. Hatta şu çekmeceyi de düzenledim. Bu şekilde. Başka da bir yeri düzenlemedim galiba. Burayı da düzenlemiştim birazcık. Neyse. Şu camı bir açalım bir dakika. Yağ kokacak buralar çünkü.
Evet. Sonra da bu oda sıcaklığına yaklaşınca da şeyimizi hazırlarız. Ne onun adı? Niye ışık bu kadar çok ya bu kamerada? Hı, şimdi oldu. Bu kızartma lekeleri çıkmıyor bu tavadan. O yüzden bunda sadece artık kızartma yapıyorum. Bir de ben şey yapacağım. Bilmiyorum Sims oynayan var mı aranızda ama Sims'te bu evin projesinin aynısını çizdik. Ve ben Sims'te içini döşüyorum falan. Yarım bıraktım onu çünkü dedim ki bunu video çekerim. İlginizi çeker mi? Sims'te bir beraber ev yaratalım. İlginizi çekerse yorum yazın. Hem evin nasıl olacağına dair fikir edinmiş oluruz hep beraber. Ben onun için ve istediğim tarzda Emir'e gösterebilmek için Sims'te çizim yaptım. Bir tanesini tabii ki tuzuna bakacağım. Ve efsane. Az malzemeli ya. Benim yarım ben bunu akacak hep. Bu arada en büyük hayallerimden birisi de bir kahvaltıcı açmak. Çok zor bir iş biliyorum. Ama kahvaltı, böyle özel kahvaltı hazırlamayı çok seviyorum. Ve bu işte para olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Bir gün belki böyle yaşlanınca, çocukları büyütünce, belki kendime bir ufak bir kahvaltıcı açabilirim. Ben bunu bitirmem inşallah. Ama çok güzel olmuş. Bu arada gösterdim gerçi ama herhangi bir yerden almadım. Bu yengemin tarifi. Yıllar yıllar önce. Ben daha çocuğum. Tabii ben çok küçüğüm. Ya da yok, yengeme yemeğe mi gitmiştik, oturmaya mı gitmiştik? Yani öyle bir şey. Banu yengem, dayımın karısı.
Kabak dolması yapıyordum. Ve artan içleri böyle mücver yaptım. Ve içine ne koyduysa onları koydum. Senelerdir de ben bu mücveri böyle yapıyorum. Bir sürü şey de koyulabiliyor biliyorsunuz. Yani mücver dediğiniz zaman içine yeşillik her şey giriyor ya. Yok arkadaşlar, bunun içinde sadece dereotu var. Kimyon var çok az. Un, yumurta ve kabak. Bu kadar. Yani karabiber, tuz. Başka hiçbir şey yok. Ve efsane bir mücver oluyor. Herkes bayılıyor yani. Ya 15 seneden fazladır belki yengem bunu yaptığında. Bunun tohumlarını koydum ben. Lafa daldım. O yüzden bunu deneyin, yapın. Benim tarifim diyebiliriz yani yengemin tarifi. Ama başka bir kaynağı yok. Tek kaynak benim şu anda. Yani bilmiyorum, belki böyle yapan da vardır ha. Daha önce vardır paylaşan ama yani en azından benim bildiğim kadarıyla yok. Gönül rahatlığıyla kimsenin emeğini çalmadan bunun tarifini verebiliyorum. Böyle salak salak takıntılarım var ya. Çok adalet duygum çok aslında yüksek, biliyor musunuz? Ama şöyle 14-16 tane çıksa kişi başı 200, kişi başı 2 tane düşer. O yüzden yedim. 14'ten fazla çıkar. Orada 10 tane var. Bu arada kabağın en güzel hali bence mücver. Pişi kızartacağım. Bakın bir ocakta pişi kızartacağım. O zaman ben domatesle biber kavurmasını şimdi mi yapsam ya? Ama o da sıcak güzel oluyor. Isıtır mıyız? Onu küçük şeyde yaparım, tamam. Evet. Yağ da bitti. Tavanın sapı çok ısınmış. Elimi yaktım. Evet, mücverim tamam. Şimdi muhammara için ceviz kıralım. Yeter bence bu kadar. Çok da böyle deli gibi bir muhammara yapmayacağım. İyi olanlarını ayırıyorum. Yani iyi dediğim şöyle bütün çıkanları. Ya bir tane de yiyeyim. Aşçıbaşı her zaman aşçıbaşı. Bunu bız bız yapacağım. Ama ses yapmak istemiyorum. O yüzden bunu da yapacağım. Nispeten daha az ses çıkıyor. Camı kapatayım ben biraz dışarı sesi.
Şimdi hava serin, milletin camı penceresi açık. Saat gece 1 galiba şu an. Toz duman olmasın yani. Birazcık işe gelsin. Evet, güzel. Güzel bir kıvam. Şimdi buna ekmekleri de bundan geçeceğim. Kenarlarını ayıracağım. Kenarlarını ayırıp kruton yaparım. O yüzden şimdi keseceğiz bunları. Bir şey söyleyeyim mi? 2 dilim ekmek daha yeter. Daha fazlasına ihtiyaç yok gibi duruyor. Masamı da şimdiden hazırlayabilirim ama sabah gelip ne oluyoruz diye bir. Şimdi bunun içine bir diş sarımsak. Şu ekmekleri bir buzdolabı poşetine koyalım. Evet, biber salçamın halini görün. Gözüküyor mu? Ay aktı, aktı, aktı. Telefona geliyor. Size göstereceğim diye akıttım. Neyse, biber salçası kullanmayız biz de. Toz kırmızı biber kullanırız. Salça kullanacağız. Sarımsak kullanacağız. Bolca da pul biber atacağım. Domates salçasına bir şey olmuyor da yani kolay kolay. Çok tükettiğimizden, sık tükettiğimizden mi bilmiyorum. Ama biber salçası direkt gidiyor. Güle güle. Diyor bize. Kız sarımsağı unutmayayım. Şu bir tane sarımsağı da sarımsak eziciden geçirip koca sarımsak eziciyi kirletmek hiç istemiyorum ama. Ne yapayım? Bolca bir pul biber ekleyelim. Acı olsun biraz. Bizimkilerin hepsi acı seviyor. Bir tek gelinden şüpheliyim. Umarım o da seviyordur. Gelinimiz de geliyor biliyorsun. Taze gelin. Ben kimlerin geleceğini söyledim mi kahvaltıya? Halamlar geliyor. Kuzenlerim geliyor. Böyle karıştırıyorum şu anda bunu. İçindekinin %60'ı ekmek olan şey, ekmeği sürüp yememiz yok mu? Ama acı biber salçasının olmaması çok kötü. Utanmasam isot koyacağım.
Güzel olmuş. Çok da güzel değil benim o hareketlerim kadar güzel değil. Bu da bitti. Şimdi bir hamurumuzu yoğuralım. Ondan önce şu elimize hamura hiç bulaştırmadan. Zaten gene eldivenle yoğuracağım da. Şunlara zeytinlerimi ekleyeyim. Aa, şöyle bir şey yapabilirim aslında. Ben zeytinleri buna yapmaya karar verdim arkadaşlar. Çünkü o kadar insana bu kadar zeytin az geliyor. Gözüme az geldi. Tamam. Bunları reçel ekleyelim. Buna da reçel ekleyelim. Buna bak, böyle porsiyonlayabilirim kaşıkla. İki kaşıkla yapsam bunu daha kolay olur işim. Oldu. Evet, şimdi ben bunları streçleyeyim. Şu ceviz hariç. Bunları streçleyip buzdolabına kaldırıyorum. Yarın işim bir tık kolay oluyor. Sadece pankek yapmış olacağım. Domates biber kızartmış olacağım. Sucuklu yumurta ve pankek yapacağım. Bu kadar. Ha, bir de pişi. Oha. Ben bunları nasıl yapacağım? Uykum da geldi. Saat 2:30. Ben bunları streçleyip gidiyorum. Pişinin hamurunu da yoğurayım şurada. Bu artık oda sıcaklığına gelmiştir diye düşünüyorum. Mutfağı falan böyle bırakacağım, düşünün yani. Uykum geldi çünkü. Sabah zaten erken kalkıyorum. Zahmet erken kalkayım.
Evet, mutfağımı şöyle bir topladım üstten. Bulaşık falan bırakmadım en azından. Makineye dizdim, makine çalıştıracağım. Sabah temiz çıksın. Yatıyorum. Saat kaç? Böreğim erimek üzere, o yüzden buzdolabına koyayım bunu da. Çünkü sabaha kadar burada erir ve kötü olur. Saat 3. 3:20 geçiyor galiba. Yarın görüşürüz. Arkadaşlar selam, saat 10'a çeyrek var. Çok hızlı bir şekilde hareket etmeye başladım. Önce bir kahve yapacağım çünkü ayılmam lazım. Sibel abla kahve içiyor musun Türk kahvesi?
İçmez miyim? Ben biliyorsun sıcak içiyorum.
Sade mi?
Evet.
Şimdi hemen peynir tabağına girişeceğim çünkü. Sibel abla salonu topluyor şu an. <laughs> Salon. Yani ev de berbat durumdaydı zaten bu arada hani. O yüzden biraz telaşımız var. <laughs> Sibel abla da çok acele ediyor.
Ama sen
Abla sabah kahvaltıya dedim ben. Sen de dedin ya ben erken gelirim diye. Hallederiz diye. Yaşın da genç. Şeker attım ben de buna. Kızıma da kahvaltı hazırlamam <laughs> lazım. Kızım ne durumda acaba? Sizi niye çevirmedim ki? Böyle o kadar çok acele ediyorum ki. Hatta bir dakika şu pilav tenceresini yapacağım. Ha?
Tüm yüzeyler nerede?
Tüm yüzeyler burada. Biberlerim burada kızarıyor. Zeytinyağında. Buna şimdi domates de koyacağım. Biraz kavurup sonra pişecek o. Daha çok pişiyor. Şimdi domates atayım.
Ben başladım arkadaşlar burada. Şunu koysam. Aynısını yapacağım buraya da. Arkadaşlar nasıl, beğendiniz mi? Bunu ama bir kenara koyacağım şimdi. Sibel abla yeni sildi yerleri. Bunun içine yıkayayım. Evet, bazılarını şöyle ikiye böleceğim. Hepsini değil ama çok vakit kaybı olur yoksa. Sadece bir kısmını. Üstüne mozzarella. Birkaç parçaya böleceğim. Ve üstüne balsamico İtalyan. İşim bittiyse bana yardıma gelebilirsin.
Geliyorum işte. Girişi de yaptım. Tamam. Girişi sileyim dur.
Balsamico Italiano ekledik. Şöyle yaptık. Bunu başka bir şey kullanabilirim. Şu kalsın. Hatta şuraya atabilirim şöyle. Dedim. Tabii bunu da böyle önümüze koydum.
Buradaki işim bitti mi?
Bitti abla. Ya bir tane daha alayım abla sadece.
Buradaki yeşillik.
Bir küçük daha alayım. Az olmasın.
Buradaki yeşillikler.
Evet. Şunu şöyle yapayım mı?
Yok. Sen yıkadın mı sarımsak şeyini?
Yıkadım yıkadım.
Tamam. Kuru üzüm zaten öbür tarafta.
Böreği şimdi koyacağım ocağa bir yandan.
Ocağını da kaldırayım.
Da göstereyim bir dakika, göstermezsem olmaz. Bir pişi, pankek ve yumurtam kaldı. Bir de ekmek falan alınacak ya. Bir de şey çıkacak, zeytinler çıkacak. Bir de muhammara gelecek. Bir de domates biber kızartması gelecek. Vallahi süper. Evet, zeytinlerimi de ekledim. Fena değil.
Hemen.
Sucuklu yumurtamız var bir tek. O bekleyebilir o. Işık çok kötü ama burada ışık eksik.
Ne eksik?
Işık. Dur ben arkaya gideyim. Şurada.
Ben! Mine abla.
Verim sen ye böyle.
Kayra yedi mi?
Mine abla
Kayra yiyecek mi Kayra? Sucuk yiyecek mi? Adam telif yedim ha müziklerden.
Nasıl yani?
Bu arada ben Demir'e şey dedim, kınada ağlayacağız dedim. Sen gelme falan. Ne demek ağlayacağız dedim.
Soracaktım.
Niye ağlatmadın bizi?
Ağlatmadım.
Ay ben onu o kadar tepkiledim ki.
Onu kim seçti? Sen mi seçtin?
Evet.
Ama ben ağladım. Ben Emrah girince ağladım.
Aa.
Acaba dedim şey mi?
Ben hiç istemedim. Özellikle söyledim, sakın öyle bir müzik çalmayın. Yani biri gelip de söylese dahi sakın açmayın.
Niye?
Yok,
Ben bekledim herhalde şimdi bitecek, şimdi oturunca açılacak müzik falan bekliyorum.
Emrah geldi. Biraz şey oldu, ben başladım ağlamaya. Ben ağladım.
Sonra kokoreç yemeye gittik değil mi? Ondan sonra gittik.
Aa, siz gidiler.
Tabii.
Yok.
Tabii tabii.
Nikahtan sonra.
Şeyler vardı ya.
Ha, nikahtan sonra doğru.
Şeyden kınadan sonra biz gecenin birinde gittik.
Tabii kınadan sonra, kınadan sonra.
Kokoreç yedik geldik.
İyi yapmışsın.
Midye yedik. Saat 1.30'da çıktık eve.
He.
Eve geldik, evden sonra gittik.
Biz de arabada yemek aldık, arabada yiye yiye gittik, şey yaptık.
Tabii evden sonra özel ablalar vardı ya.
Yok, eve geldik, soyunduk.
Keşke bize gelseydiniz.
Vallahi ama.
Müge pijamalarından çıktı.
Vallahi.
Pijamayla gitti.
Hepimiz Ayşe yengem de pijama. Hepimiz pijamalarla çıktık.
Pijamayla şey yaptık, dükkanın içine girdik.
Siz çok eğlenmişsiniz zaten, gördük pasta kesimi falan.
Ya ya ya.
Tabii canım.